Merhaba arkadaşlar. Yazılı sorularını sizler için cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bugün yedinci sınıflar için temel dini bilgiler birinci dönem birinci yazılı sorularını karma bir sınavdır. Ama önce kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi, sorularınızı yorum kısmına yazmanızı, eğer yanlış yaptığımızı düşündüğünüz bir cevap var ise doğru cevabı da yorum kısmına yazarsınız arkadaşlar. Hangi sınavı istiyorsanız ayrıca yine yorumlardan istekte bulunabilirsiniz. Hemen geçelim fazla uzatmadan yazılı sorularımıza. Bir test ile başlıyoruz. Peygamberimizin adını andığımızda ve onun adını duyduğumuzda ya da okuduğumuz zaman yapmamız gereken şey aşağıdakilerden hangisidir diyor arkadaşlar. Şükür, ezan, salavat, itaat. Hangisi? Tabii ki Hazreti Muhammed'in adını duyduğumuz zaman yapmamız gereken şey arkadaşlar salavat getirmektir. Doğru cevap B seçeneği. Hemen geçiyoruz ikinci soruya. Kelime-i tevhid aşağıdakilerden hangisidir? Çoğunuz bunu rahatlıkla bilirsiniz zaten. Kelime-i tevhid, la ilahe illallah, Muhammeden Resulullah. Hangi seçenekte bakalım? Hmm, B seçeneği arkadaşlar. Hemen şöyle işaretleyelim. Kelimeyi tevhidin anlamını da sorabilirler. Onu da mutlaka öğreniniz arkadaşlar. Doğru cevap B. Hemen üçe geçiyoruz. Yüce Allah'ın herkes kesin olarak yapmanızı emrettiği işlere ne denir? Arkadaşlar bakın şu. Kesin olarak yapın dediği işlere ne ad verilir? Farz, haram. Yapmamanızı, özür diliyorum, yapmamanızı, soru kökünü ben de sizler gibi yanlış okudum. Yapmamanızı emrettiği işlere ne denir? Farz, haram, vacip, sünnet. Yapmamanızı emrettiği dediğine göre arkadaşlar bu nedir? Haram olan şeyleri yapmayız değil mi? Yapmamamız gerekir. Doğru cevap o halde ne olmak zorunda? Haram. Siz de sakın soru köklerini yanlış okumayın. Mamanızı aslında bunun altını çizilmiş olması lazım. Evet, ya da farklı yazılması lazım. Geçiyoruz dördüncü soruya arkadaşlar. Dört. Bakalım neymiş? Sorumluluk bilincini ve Allah'a karşı gelmekten sakınmayı ifade eden kavram. Evet, burada yine bir kavram sormuş. Allah'a karşı gelmeyi sakınmayı emreden kavram arkadaşlar. İhsan, rahmet, tevhid, takva. Ee, burada doğru cevap. Zorlanacağınızı düşünmüyorum arkadaşlar. Buradaki doğru kavramımız takva kavramıdır. Allah'a karşı gelmekten sakınmayı ifade eder bizlere. Geçelim beşe, biraz uzun bir soruya benziyor.
Aza şükretmeyen çoğa da şükretmez. İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a da şükretmez. Allah'ın nimetini hatırlayıp konuşmak şükürdür. Nimeti anmamak ise nankörlüktür. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki hadiste verilmek istenen mesajlardan birisi değildir? Evet, yine kırmızı yaparım. Değildir. Üç tanesi o mesajı içeriyor, bir tanesi değildir. Nimeti vereni hatırlamak şükürdür. Evet. Şükretmek güzel bir davranıştır. Evet. İnsanlara teşekkür etmek gerekir. Ben orada öyle bir şey göremedim. Şükretmeyenler ahirette cezalandırılırlar. Aa, bu hiç yok arkadaşlar. İnsanlara şükretmek gerekir. Evet var. Ama şu anlam asla çıkarılamaz. Şükretmeyenler ahirette cezalandırılacaktır diye bir şeyi, bir mesaj yok. İnsanlara şükretmek gerekir. Nereden çıkarabiliriz? İnsanlara teşekkür etmeyen Allah'a şükretmez. Evet, buradan çıkarabiliriz. Ama şükretmeyenler ahirette cezalandırılacaktır mesajı bu soruda yok. Şu paragrafta yok arkadaşlar. Geçiyoruz altıncı sorumuza. İnsan ölünce amel defteri kapanır. Evet doğru. Üç şeyin sevabı yazılmaya devam eder diyor. Bakalım arkadaşlar, üç şeyin sevabı yazılmaya devam eder. Diyor ki aşağıdakilerden hangisi amel defteri kapanmayanlardan biri değildir? Evet, üç tanesinde amel defteri kapanır. Bir tanesi kapanmıyor diyor. Sadaka, bir tanesi kapanıyor, üç tanesi kapanmıyor, özür diliyorum. Sadaka-i cariye, okul, hastane, çeşme yapan, evet güzel şeyler yapanların amel defteri kapanmaz. Ee, güzel yüzlü bir çocuk bırakan, güzel yüzlü, güzel bir insan bırakan beklesin. Faydalı bir ilim bırakan, evet arkadaşlar faydalı bir ilim bırakan, güzel şeyler yapan da amel defteri yani e, devam eder, açık kalır. Kendine dua edecek hayırlı bir nesil, evet güzel bir nesil, iyi bir çocuk, hayırlı bir çocuk bırakan da amel defteri kapanmaz. Ama şurada güzel çocuk diyor. Evet güzel yüzlü bir çocuk olabilir ama hayırsız olabilir. Bunun amel defteri açık kalacak diye bir şey yoktur. Doğru cevap burada altıda ne olmak zorundadır? B olmak zorundadır. Güzel yüzlü çocuk değil, dua edecek hayırlı çocuk bırakanın amel defteri yazılmaya devam eder. Geçelim yedinci soruya. Anne baba ve akrabalarımızla görüşmeyi kesmemeye ve onları ziyaret etmeye ne ad verilir? Evet, ne yaparlarsa yapsınlar değil mi? Küs olsalar dahi bunların ziyaretli kesmemeye ne ad verilir? Burada arkadaşlar ee, Sıla-i rahim, sadaka-i cariye, evet sürekli kılmaya. Yedinci doğrunun doğru cevabı sıla-i rahim arkadaşlar.
Şöyle. Sürekli sadaka, sadakayı cariye, öldükten sonra amel defterini sevap yazdırmaya devam edilmesidir arkadaşlar. Sadakayı cariye, bakın tekrar ediyoruz. Öldükten sonra amel defterine sevap yazılmasına devam edilmesi anlamına gelir. Yani iyi şeyler yapmaya sadakayı cariye denir. Oysa ki sıla-i rahim ise anne baba akrabalarımız diyor ki onlar bize küs olsalar dahi küs olmayalım. Onlarla iletişim kurmaya, onları ziyaret etmeye devam edelim diyor. Akrabalık ve zaten diğerlerini de zaten biliyorsunuz kaç olduğu. Geçiyoruz sekizinci soruya. Bakalım sekizinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kendimize karşı ne diyor? Kendimize. Kırmızı yapalım. Kelimelerin altını çizin mutlaka arkadaşlar. Sorumluluklardan birisi değildir. Kendimize karşı bakalım. Zararlı alışkanlıklardan ve arkadaş, zararlı arkadaşlıklardan uzak durmak. Evet, bizim kendimiz için. Çoluk çocuğumuzun geçimini sağlamak. Hayır, çocuk çocuğumuzun geçimini sağlamak kendimize karşı sorumluluk değil, çocuk çocuğumuza karşı bir sorumluluktur. Doğru cevap B. Diğerlerine beden ve kıyafet temizliği, evet kendimize. Helal ve temiz gıdalarla beslenmek kendimize. Doğru cevap B. dokuz. Salavat nasıl söylenir? Yazınız arkadaşlar. Salavatın söylenişinin gerçekten birçok çeşidi vardır. Ben sizler için iki tane yazdım buraya. Gerçekten çok fazla baktığınız zaman çok fazla çeşidi vardır. Bunlardan en kısa ve en çok söyleneni Allahümme salli ala Muhammed'dir. Ondan sonra en çok söylenen ise arkadaşlar işte Allahümme salli ala Muhammed ve ala Ali Muhammed'dir. Yani e, anlamını söyleyeyim. Allah'ım Hazreti Muhammed yani Peygamberimiz ve Ali'ne rahmet eyle anlamına gelmektedir. Salavatın daha birçok türünü, birçok söylenişini, türünü demeyelim, söylenişini görebilirsiniz ama en çok söylenen, okunan ikisi bunlardır. Size yazılıda anlamı da çıkabilir arkadaşlar. Anlamını sizler için tekrar edeyim. Allah'ım peygamberimize yani Hazreti Muhammed'e ve Ali'ne rahmet, esenlik eyle anlamına gelmektedir. İslam'ın temel kaynaklarını yazınız. Şimdi bunları sizlere yazayım. İslam'ın en temel kaynağı biliyorsunuz arkadaşlar nedir? E, Kur'an-ı Kerim yazalım.
Kur'an-ı Kerim. İkincisi sünnet. Sünnet nedir arkadaşlar? Ee, Hazreti Peygamber'in yaşam tarzı, eylem ve söylemleridir arkadaşlar. Üçüncüsü, e, çoğu kaynakta arkadaşlar Kur'an-ı Kerim ve sünneti görürsünüz. Hayır, bu ikisi değildir. Ee, daha var. İcma mesela. Özür diliyorum. Peki icma nedir arkadaşlar? Ee, yazmayayım, uzun olabilir çünkü fazla zaman alır. İslam bilginlerinin kendi zamanlarında bakın, belli bir zamandaki İslam bilginlerinin dini bir konuda görüş birliğine varmaları. Yani İslam bilginlerinin konuşarak, tartışarak herhangi bir konuda görüş birliğine varıl, varmalarına icma denir. Evet, bir başkası ise dördüncü kaynak ise arkadaşlar kıyastır. Kıyasın tanımı da şu adı üstünde aslında kıyastır. İlk üç kaynakta olmayan, yani Kur'an-ı Kerim, sünnet ve icmada olmayan dini hükümleri başka dini hükümlere benzeterek hüküm vermek ya da karar vermeye kıyas denir. Tekrar ediyorum. İlk üç kaynakta olmayan Kur'an, sünnet ve icmada olmayan hükümlerin başka benzerleri ile karşılaştırarak, bak kıyas karşılaştırmadır arkadaşlar, karşılaştırarak karar vermeye denir. Şurada sanırım yanlış yazmışız. Terim ile yerlerini yanlış yazmışız. Evet, kıyas. Bu şekilde İslam'ın temel kaynaklarında Kur'an, sünnet, icma ve kıyastır arkadaşlar. Sünnet-i saniye nedir arkadaşlar? Bunu da e, sizler için şuraya yazdım. Hemen bakalım, biraz uzun olduğu için önceden yazdım, fazla zaman almasın. Hazreti Muhammed'in örnek kişiliği ve hareketleridir. Sünnet kelime itibariyle biliyorsunuz yol, takip edilmesi gereken, izlenmesi gereken yol anlamına gelir. Istılaha ise Peygamber Efendimizin yolu anlamına gelir. Onu takip etmek, onun yaptıklarını yapmak, onun yapmadıklarını yapmamak anlamına gelir. Ve sünnet-i saniye ise çok mühim ve kıymetli ali yol anlamına gelir. Bunu farklı bir renk yapalım. Anlamına gelir ve bu şekilde sünnet-i saniye denilmiştir arkadaşlar. Şunu yazabilirsiniz. İsterseniz biraz daha büyüteyim yazıyı rahat görebilmeniz için. Evet. Çok mühim ve kıymetli olan ali yol anlamına gelir. Geçelim bakalım.
Evet, doğru yanlış sorulara gelmişiz. Aşağıdaki cümlelerden doğru olanları D, yanlış olanları Y harfi yazarak işaretleyiniz diyor. Doğal çevreyi istediği gibi kullanır diyor insan. Hayır arkadaşlar, yanlış. İstediğimiz gibi kullanamayız. Zarar verecek şekilde sadece kendi çıkarımıza kullanamayız. Çevremizi, başka insanları, doğayı da düşünmek zorundayız. Yanlış. İslam'da kişiyi sosyal hayattan uzaklaştıran ruhbanlık anlayışı yasaklanmıştır. Evet doğru. Ruhbanlık nedir arkadaşlar? Mesela Hristiyanlıkta rahiplerin evlenmeyip dünyada el eteklerini çekmeleri, yani çocuklarının olmaması, eşlerinin olmaması, tek başına yaşamalarına ruhbanlık yaşamı denir ki İslam bunu yasaklamıştır zaten. Hristiyanlığa özgü bir yaşam tarzıdır. Başka, evimizi yaparken komşumuzun görüşünü al görüş alanını diyor rüzgar, güneş ve evet manzarayı engelleyecek şekilde yapmamalıyız. Acaba arsamız o şekildeyse o şekilde yapmalı mıyız? Ne dersiniz? Yoksa evet doğru, yapmamalıyız. Çünkü komşu hakkına girmiş oluruz. İslam'da biliyorsunuz komşu hakkı çok önemlidir. Engelleyecek şekilde onun güneşini, manzarasını, rüzgarını kesmeyecek şekilde yapmak zorundayız. Ve mecbur isek de komşumuzun rızasını almak zorundayız arkadaşlar. Merhametlilerin en merhametlisi annelerimizdir. Bu soru çok çıkıyor arkadaşlar. Hayır değil. Çünkü merhametlilerin en merhametlisi Allah'tır arkadaşlar. Merhametli olan annedir. Merhametlinin merhametlisi ise Allah'tır. Yani burada doğru cevap yanlış olacak. on dört. Akrabalarımızın bizimle ilişkiyi kesmiş ise onlara iyilik etmeye gerek yoktur. Yukarıda buna benzer bir soru vardır. Hayır, gerek yoktur değil. Onlar bize küsse de, ilişkiyi kesse de biz onları ziyaret etmeye devam etmeliyiz arkadaşlar. Yani yanlış. İyilik etmeye gerek yoktur değil, iyilik etmeliyiz. Bakalım bu hangi sorudu? Evet. Sıla-ı Rahim değil mi arkadaşlar? Anne baba ve akrabalarımızı görüşmeyi kesmemeye, onları ziyaret etmeye ne ad verilir? Sıla-i Rahim adı verilirdi. Burada da ne diyor? Bizimle ilişkiyi kesmişse onlara iyilik etmeye gerek yok. Hayır. Sıla-i Rahim etmeye gerek vardır yani. Mükellef kime denir? Bu da cevabı uzun. Mükellef arkadaşlar e, anlamları farklıdır. Hemen şöyle yapalım. Eğer on beş yaşını bitirmiş iseniz, ergenliğe girmemiş olsanız dahi bitirdiği halde ergenlik belirtileri görülmeyen çocuklar, kız olsun ya da erkek olsun, ergenlik çağına gelmiş sayılır. Yani on beş yaşına girmiş isen, bitirmiş isen O özellikleri göstermesen bile girmiş sayılırsın. Dini emir ve yasaklara uymakla sorumlu olurlar. İşte mükelleftirler yani sorumluluk mükellef demektir. Allah'ın emir ve yasaklarını, dini ibadetleri yerine getirmekle vazifeli olan kimselerin her birine mükellef denir. Evet, dini görevleri yerine getirmekle sorumlu olan kişileri biz ne diyoruz? Mükellef diyoruz. Peki mükellef olmanın şartları nelerdir arkadaşlar? Mükellef olmanın üç tane şartı vardır. Onları yazdık mı hatırlamıyorum. Bakalım e, mükellef olmanın şartları nelerdir? Şurayı bir renklendirelim. Umarım yazmışımdır. Yazmışım gibi görünüyor. Evet. Evet, mükellef olmanın şartları nelerdir? Müslüman olacaksın, akıllı olacaksın, ergenlik çağına gelmiş olacaksın. Eğer e, Müslüman değilsen İslam'ın kurallarına uyma şartın, zorunluluğun yoktur. Eğer aklı başında değil, yani zihinsel bir sorunu varsa ya da aklı başında olmayacak, doğru karar veremeyecek kadar küçük ise yine mükellef değilsin. Ergenlik çağına gelme, gelmemişsen, yani on altı, on beş yaşını bitirmemişsen ve ergenlik belirtilerinde yok ise yine e, mükellef değilsin, yani sorumlu değilsin. Müslüman olmak, akıllı olmak, ergenlik çağına gelmiş olmak gerekir. Mükellefin şartlarına sahip olmak için. Allah'a karşı sorumluluklarımızdan dört tanesini yazınız diyor. E, dört tanesini değil arkadaşlar, ben hepsini yazdım buraya. Siz içinden dört beş tanesini öğrenin. Yazılı sorusu çıktığı zaman rahatlıkla yapabilirsiniz diye ben hepsini şuraya dizdim. Hepsini videoyu durdurarak bir kenara mutlaka not ediniz. Hemen şöyle kırmızıya boyayalım. Boyan bakalım. Evet. Allah'ın varlığına, birliğine, ondan başka ilah olmadığına inanmak. Allah'a karşı, bakın Allah'a karşı olan sorumluluklarımızdan. Birincisi, onun varlığına, birliğine inanmak. Yalnız ona ibadet etmek, ancak ondan yardım dilemek. Bir kul olarak insan onun emirlerini özenle yerine getirmek, yasaklarına da titizlikle kaçınmak. Ona karşı her zaman edepli, terbiyeli olmak, onun sevgisini kalbimize yerleştirmek, Allah sevgisini her şeyin üstünde tutmak, onun adını saygı ile anmak, Allah korkusunu içimizde duymak, bize verdiği sayısız nimetlere şükretmek, Allah'ı her zikretmek kulluk borcudur. Her an zikretmek kulluk borcudur. Evet, geçelim şu taraftaki videoyu durdurarak Allah'a karşı olan görevlerimizden arkadaşlar şunları mutlaka not edin. Her zaman çıkar. Dört tanesini ya da beş tanesini yazın der öğretmenler. Siz burada on on bir tane var. Hepsini öğrenin. Hiçbir zorluk yaşamazsınız. Aşağıdaki boşlukları uygun biçimde doldurunuz diyor. Allahu Teala sizin yüzünüze ve bedenlerinize değil, kalplerinize arkadaşlar bakar. Kalplerinize.
Kalplerinize bakar. Hadis-i şerifte böyledir. Kalplerinize bakar. on altıncı soru. İlk Müslüman olanlardandır. Peygamberimiz isteği üzerine malının tamamını sadaka olarak getirdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona geride ne bıraktığını sorunca Allah'ın ve Resulümün sevgisini diyen sahabe kimdir? Tabii ki Hazreti Ebu Bekir'dir arkadaşlar. Hazreti Hazreti Ebu Bekir'dir. Güzel söz arkadaşlar, e, kaçıncı sorudayız? on yedinci sorudayız. E, hadis-i şeriflerde güzel sözlerle ilgili çok fazla hadis var. Güzel söz e, sadakadır. Evet, ezanın sesini de duyuyorsunuz bu arada. Güzel söz sadakadır. Boşluğa o gelecek. Ev almadan önce komşu, yola çıkmadan önce de arkadaş arayın. Yine hadisi şerif arkadaşlar. Arkadaş arayın. Evet. Arkadaşlar sorularımız bitmiş. on sekiz soru, evet. Bakalım aşağılarda yok. Ev almadan önce komşu, yola çıkmadan önce arkadaş arayın. Sınavımız burada bitti arkadaşlar. Ee, yeni sınavlarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve yanlış yaptığımızı düşündüğünüz soruyu doğrusunu yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sınavda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.